Emekli maaşlarına ve asgari ücrete zam yapıldı. Gelen zamlardan sonra bütün ana kalemlere de zam yapıldı. Biz de Sakaryalı vatandaşlara gelen zamlarla ilgili olarak neler düşünüyorsunuz diye sorduk.
Benim maaşım, e, kök maaşım beş bin sekiz yüz yetmiş lira. Şimdi buna yüzde yirmi beşi koyduğumuz zaman yedi bin beş yüz lirayı da tamamlamıyor. Yani yedi bin beş yüz liraya almaya devam edeceğim. Ama tek bir şey söylüyorum. Ekmeğe yüzde elli zam. yüzde elli zamla benim ekmeğimin ayda beş yüz lira farkı var. Bırakın elektriği, bırakın şunu, bırakın bunu, zamları. Ben bunu bir emekli olarak neyle ve nasıl karşılayacağım? Bunu yöneticiler, bu Türkiye'yi yönetenler beyinleri mi bitmiş? Muhtemelen beyinleri bitmiş ki bu farkı hesap edemiyorlar.
Zam gelmeden alıyorlar zaten elimizden. Maşallah hep kendilerine çalışırlar onlar. Gemiler bilmem ne hep. Vallahi yaşıyoruz ama nasıl yaşadığımızı bilmiyoruz yani.
Benim malım mülkümü alacak bir adam yok Türkiye'de. Türkiye Cumhuriyeti'nde öyle bir adam göremiyorum. Öyle bir adam bulabilsem İtalya'ya iltica edeceğim. Bir dakika burada durmam. Neden mi? Ee, Müslüman görünüp Müslümanın yapmayacağı şeyler yapılıyor bu ülkede. Ben bıktım yani. Ben altmış yaşındayım, bıktım. Düzeleceğini de tahmin etmiyorum.
Cumhurbaşkanı piyasada verdiği, ben yirmi beş seneden mesela her seferinde oyumu ona verdim. Ama bu zamana kadar verdiği sözleri tutuyorum diyor. Yani yedi buçuk lirayla insan geçinir mi bu memlekette? He? Yani bu memurlara bu kadar zam yaptı. Onların farklı insanlar mı onlar? Bu çalışan kesimde memur, mesela emekliler. Yedi buçuk lira para mı ya? Yok şurada şu kadar yükselttik, burada bu kadar yükselttik diyor. Nerede neyi yükseltti? Yani yukarıda dalga geçtiler. Galeye bile almadılar da yedi buçuk yaptık diye galeye bile almadılar. Sonradan da millet şey yapınca şimdi bir şeyler de yapacağız diyor. Daha açıklamadı, bakalım ne açıklayacak.
Gerçekten bu maaş az. Bu Özcan Bey'in dediği gibi ben de bu Tayyip geldi. Hiç başkasına oy vermedim. Buraya kadar iyi gitti gitti, bu son zamlarda bizi siz burada durun dedi ya. Size yeter bu dedi. Parkta oturmayın, başka iş yapın dedi. O anlama getirdi herhalde.
Ne ya, ya dalga geçmek mi ya? Ne yeter ya, yeter.
E işte yani dalga geçmek o.
Her şey zam üstüne zam oluyor. Piyasalar durdu. Yani esnaflara bakıyorum, her şeye zam yaptılar. Millete bakıyorsun, yani dükkandakiler hep, hep oturuyor. Bomboş. Yani bütün dükkanlara bakıyorsun bomboş. Yani biz yani esnaflar için de geçerli bu, bizim için de geçerli.
Biz hani ille zam olsun diye ağaçlara çıkmıyoruz. Hayır, zam istemiyorum. Ama ben şu anda alacağım maaşla on gün geçinirim.
yirmi günü ne olacak? Bunu ben bu memleketi, bu Türkiye'yi yönetenlere soruyorum. Nasıl olur ya? yedi bin beş yüz lira maaş, ya maaşla ben nasıl geçinebilirim?